Guy de Maupassant. SAÇ. Seslendiren Akın Altan. Hücrenin duvarları badanalı ama çıplaktı. Yetişilmesin diye çok yüksek açılmış dar ve parmaklıklı bir pencere, bu küçük, aydın ama uğursuz daireye ışık veriyor ve hasır bir iskemlede oturan deli, bize sabit, belirtisiz ve teklifsiz gözlerle bakıyordu. Bu, çukurlaşmış yanakları ve bir iki ayda ağardığı anlaşılan hemen bembeyaz saçlarıyla çok zayıf bir adamdı. Giydiği elbise, kurumuş uzuvları, darlaşmış göğsü ve derine kaçmış karnı için pek geniş görünüyordu. Kendisinin düşüncesinin yediği, tıpkı bir meyveyi bir kurt yer gibi bir düşüncenin kemirdiği belliydi. Orada, bu kafanın içinde delilik, delice düşünce, inatçı, tırnaklayıcı, oyucu bir şeydi. Yavaş yavaş vücudu eğritiyordu. Evet, o görünmez, o dokunulmaz, o avuca alınmaz, o madde yoksulu fikir, eti rendeliyor, kanı içiyor, hayatı söndürüyordu. Bu adamın bir vehme kurban olması nasıl işti? Zavallı adam insanı üzüyor, korkutuyor ve acındırıyordu. Hangi muammalı, korkunç ve yere vurucu hayal bu alnın arkasında duruyor ve onu biteviye kımıldanan derin çizgilerle karıştırıyordu? Doktor bana, bu gördüğüm erken bunama vakalarının en gariplerinden biridir, dedi. Hastaya dehşetli öfke buhranları geliyor. Kendisi kara sevda getirmiştir. Bir çeşit ölüseverdir. Bir hatıra defteri var ki, bize aklındaki zoru bütün dal budağıyla gösteriyor. Deliliğine bu defterde adeta elle dokunulabilir. Eğer sizi ilgilendirirse gözden geçirmenize engel yok. Doktoru dairesine kadar izledim. Orada elime bu zavallı adamın anılarını verdi ve "Okuyun da sonra bana düşüncenizi söylersiniz," dedi. İşte defterin içindekiler. otuz iki yaşıma kadar sakin ve aşksız yaşadım. Hayat bana çok basit, çok iyi ve çok kolay görünüyordu. Zengindim. O kadar çok şeyle ilgilenirdim ki hiçbir şey için tutku duymazdım. Yaşamak ne iyiydi. Her gün canımın isteklerini yapmak için mutlu uyanıyor ve gölgesiz bir yarın, bir gelecek beklemek huzuruyla rahat rahat yatıyordum.
Birkaç metresim olmuştu ama hiçbirinde sahip olduktan sonra kalbimin arzudan çıldırdığını ve ruhumun aşkla didiklendiğini hiç duymamıştım. Böyle yaşamak ne hoş şeydi. Ama yine sevmek en iyisi. Yalnız korkunç şey bu. Gene de herkes gibi sevenlerin duyacağı yakıcı mutluluk, herhalde benimkinin yanında eksik kalır. Çünkü beni aşk inanılmaz bir şekilde gelip buldu. Zengin olduğum için hep antika ve eski öteberi arıyordum. Çok kere de bu şeylere dokunmuş görünmez elleri, beğenerek bakmış gözleri ve bunları sevmiş kalpleri düşünürdüm. Çünkü eşya da sevilir. Geçen yüzyıldan kalma küçük bir cep saatine saatlerce baktığım çok oldu. Minesi ve işlemeli altınıyla bu saat ne güzel, ne minik şeydi. Ve hala bir kadının ince işlenmiş bir mücevhere sahip olmak isteğiyle onu aldığı günkü gibi işliyordu. Çırpınmaktan, kendi makine hayatını yaşamaktan hiç durmamıştı. Ve geçmiş bir yüzyıldan beri daima muntazam tiktakına devam ediyordu. Onu, kalbi kendi kadın kalbine karşı çarparak ilk defa göğsünde, kumaşların ılıklığı içinde taşıyan kimdi acaba? Hangi el onu sıcak parmaklarının ucunda tutmuş, evirmiş, çevirmiş ve sonra derisinin nemiyle onun bir an için buharlanan porselen çobanlarını silmişti? Bu çiçekli kadran üzerinde belirli bir saati, aziz ve kutsal saati kollayan gözler ne çeşitti? Bu nefis ve az bulunur parçayı seçmiş olan kadını ne kadar görmek ve tanımak isterdim. Oysa o ölmüştü. Ben, eskiden yaşamış kadınları arayan bir isteğin esiriyim. Hep vaktiyle sevmiş kadınları uzaktan sevmekteyim. Artık masal olmuş sevgilerin hikayesi, boyuna içimi acıyla doldurur. Ey güzellik! Gülümseyişler, çocukça sokulmalar ve umutlar. Sizler sonsuz olmayacak mıydınız? Kaç geceler hep sabahlara kalarak, geçmişin o kadar güzel, o kadar duygulu, o kadar uysal ve öpülsünler diye kolları açılmış, sonra da ölmüş zavallı kadınları için ağladım.
Onlar öldü. Ama öpüş sonsuzdur. Dudaktan dudağa, yüzyıldan yüzyıla, devirden devire geçer. İnsanlar onu toplar, verir ve ölürler. Geçmiş beni çekiyor, hal korkutuyor. Çünkü gelecek ölümdür. Her yapılana acıyor, bütün yaşamışlara ağlıyorum. Elimden gelse zamanı durdurur, saati işlemekten alıkoyardım. Ama o yürüyor, ilerliyor, geçiyor ve yarının yokluğu adına benliğimden her saniye bir parça alıyor. Ve ben bir daha yaşamayacağım. Elveda dünün kadınları. Sizi seviyorum. Bununla beraber acınmama bir sebep de yok. Çünkü ben de onu, beklediğim kadını buldum ve inanılmaz zevklerin tadını aldım. Güneşli bir sabah, Paris'te içim ferah, ayaklarım oynak, dükkanlara bir keyif gezgininin o bulutlu ilgisiyle bakarak gelişigüzel dolaşıyordum. Ansızın bir antikacıda on yedinci yüzyıla ait İtalyan işi bir dolap gördüm. Çok güzel, çok güç bulunur şeydi. Onu o zamanlar ünlü olan Vitelli isminde bir sanatçıya nispet ettim. Sonra geçtim. Bu dolabın hayali neden beni geri döndürecek kadar sıkı sıkıya izledi? Onu bir daha görmek için tekrar mağazanın önünde durdum ve büyülendiğimi duydum. Şu büyülenme ne garip şey. Bir eşyaya bakarsınız ve yavaş yavaş o, bir kadın yüzüymüş gibi sizi büyüler, şaşırtır ve etkiler. Onun çekiciliği, şeklinden, renginden, eşyalık çehresinden gelen buruk çekimi içine akar ve siz bu şeyi hemen sever, özler ve istersiniz. Artık bir sahip olma ihtiyacının pençesindesinizdir. Önce az sezilir, sanki korkak ama gittikçe büyüyen ve şiddetle kabarıp yenilmez olan bir ihtiyaç. Dükkancılar bu gizli ama artan isteği bakışınızın alevinden anlar gibidirler. Dolabı aldım ve çabucak evime taşıttım. Odama yerleştirdim.
Ah, bir koleksiyoncunun yeni satın alınmış ufak tefekle geçirdiği balayını öğrenmemiş olanlar ne zavallıdırlar. Bu ufak tefek, sanki ettenmişler gibi gözle ayrı, elle ayrı okşanırlar. Hemen hemen her dakika yanlarına gelinir. Nereye gidilirse gidilsin, ne yapılırsa yapılsın, hep onlar düşünülür. Sevgili hayalleri sokakta, alem içinde, her yerde daima sizinle beraberdir. Evinize döner dönmez, hatta şapkanızı ve eldivenlerinizi çıkarmadan bir aşık inceliğiyle onları seyretmeye koşarsınız. Ben de tamam sekiz gün bu dolaba taptım. Her saniye kapaklarını, çekmecelerini açıyor, onu sahip olmanın bütün özel hazlarını duyarak kıyamadan elliyordum. Bir akşamda bir levhasının kalınlığını yokluyordum ki, orada gizli bir göz olması gerektiğine hükmettim. Hemen kalbim çarpmaya başladı. Geceyi başaramadan sırrı açmaya çalışmakla geçirdim. Ertesi günü bir kaplama yarığına ince bir demir sokarak meseleyi çözümledim. Bir kapak kaydı ve ben, siyah bir kadife zemin üzerine tutturulmuş, harikulade bir kadın saçı gördüm. Evet, bir saç demeti. Herhalde derinin üstünden kesilmiş ve sırma bir telle bağlanmış, sarışın, hemen hemen kızıl saçlardan gür bir örgü. Şaşırmış, alıklaşmıştım. Titriyordum. Bu esrarlı çekmeceyle onun içindeki umulmadık şeyden eski, zor duyulur bir koku, sanki bir koku ruhu yükseliyordu. Saçı yavaşça, hemen hemen tapınırcasına aldım ve yuvasından çıkardım. Hemen çözüldü ve bir yıldızın ateşten kuyruğuna benzeyen yaldızlı dalgasını, koyu ve hafif parlak ve yumuşak yerlere kadar uzattı. İçimi garip bir heyecan kapladı. Ne görüyordum? Bu saç ne zaman, nasıl ve ne diye buraya konmuştu? Bu hatırada hangi sergüzeşt, hangi dram gizliydi? Onları kim kesmişti? Bir ayrılık gününde bir sevgili mi? Bir intikam saatinde bir koca mı? Yoksa bir umutsuzluk anında bunları alnında taşıyan kadın mı? Acaba bu sevgi hazinesi oraya, yaşayanlar dünyasına bırakılan bir rehin gibi bir manastıra girilirken mi atılmıştı?
Yoksa genç ve güzel ölü tabutuna konurken, içi yanan sevgili onun başındaki süsü, ondan saklayabileceği bu tek şeyi, onun etinin bu tek çürümeyecek canlı kısmını acıdan kudurduğu zamanlar, hala sevip okşayabileceği ve öpeceği bu biricik şeyi yanına alıkoymak mı istemişti? Yapılmış olduğu vücuttan küçük bir zerre bile kalmamışken, bu saçın böyle sağlam durması garip değil miydi? Parmaklarımın üzerinden akıyor, derimi acayip bir okşama, bir ölü kadın okşamasıyla gıdıklıyordu. Ağlayacakmışım gibi yüreğimin yufkalaştığını hissettim. Onu ellerimde uzun, uzun bir zaman tuttum. Sonra beni, içinde gizli bir ruh kırıntısı kalmışçasına yavaş yavaş heyecana getiriyor sandım. Ve hemen zamanla solar gibi olmuş kadifesinin üzerine koyarak çekmeyi ittim, dolabı kapadım, hayal kurmak için sokaklara daldım. Kafam hüzünle, acıyla, bir aşk öpüşünden sonra ruhta kalan çeşitten bir acıyla dolu, rastgele yürüyordum. Sanki ben de önce yaşamış ve bu kadını tanımıştım. Tıpkı bir hıçkırık yükselir gibi Villon'un şu dizeleri geldi dudaklarıma. Söyleyin bana, Flora, güzel Romalı kız. Nerede ve hangi ülkede şimdi? Ya Arşipiyada ve onun amca kızı Thais ne oldu? Nerede o? Bir başka alem güzeli olan ve ırmakların, göllerin üzerinden ses alınca konuşmaya başlayan Eko. Ama nerede o eski karlar şimdi? Berrak sesle şarkı söyleyen, zambak gibi beyaz kraliçe, iri ayaklı Berthe, Beatrice, Alice ve Men eyaletinin sahibi Arenbush ve İngilizlerin Rouen'da yaktığı Lorenli güzel Jean nerede? Neredeler? Aziz Meryem anamız. Ama nerede o eski karlar şimdi? Evime dönünce meraklı ganimetimi tekrar görmek için dayanılmaz bir istek duydum. Onu gene ellerime aldım ve bu dokunuşla bütün vücudumdan uzun bir titreme geçtiğini fark ettim. Saçın her dakika kafamda canlı durmasına rağmen birkaç gün gene kendime hakim oldum.
Yalnız sokaktan döndüğüm zamanlar onu görmem ve ellemem şarttı. Dolabın anahtarını bir sevgilinin kapısı açılırken duyulan heyecanla çeviriyordum. Çünkü ellerimde ve yüreğimde parmaklarımı bu cansız saçların büyülü ırmağına daldırmak ihtiyacı, o karışık, acayip, devamlı ve ihtiraslı ihtiyaç beliriyordu. Sonra okşamam bitip de dolabı kapadım mı, onu orada sanki canlı bir varlıkmış gibi gizlenmiş ve hapis kalmış sanmaya başlıyordum. Öyle kuruyor ve yine özlüyordum. O vakit yeniden içimde onu almak, yoklamak, onun soğuk, kaygın, dürten, çıldırtan, insanı kendinden geçirten dokunuşuyla ölesiye hırpalanmak ihtiyacı doğuyordu. Bu şekilde bir ay mı, iki mi, ne kadar yaşadım bilmiyorum. O hep bana musallat, hep benimle beraberdi. Bir aşk bekleyişi içindeymiş gibi, sonu yine öpüşmeye varan bir itiraf dinlemişim gibi, hem mutlu hem üzgündüm. Onu derimin üstünde duymak, dudaklarımı onun aralıklarına sokmak, onu öpmek ve ısırmak için tek başıma bir odaya kapanıyordum. Yumağını yüzümde gezdiriyor, akışını içiyor ve dünyayı sarışın görmek için gözlerimi onun yaldızlı dalgasına boğuyordum. Onu seviyor, evet seviyordum. Artık ne ondan geçebiliyor, ne de bir saat onu görmeden durabiliyordum. Ve bekliyor, bekliyordum. Neyi? Bilmiyorum. Onu işte. Bir gece odamda yalnız olmadığım sanısıyla ansızın uyandım. Bir uykusuzluk humması içinde çırpınırken saça dokunayım diye kalktım. Bana her zamankinden daha yumuşak, daha canlı gibi geldi. Ölüler döner mi? Yağdırdığım öpüşler beni mutluluktan öldürecekti. Onu kaptığım gibi yatağıma götürdüm ve sahip olunacak bir metresmişçesine dudaklarıma bastırarak yattım. Evet, ölüler döner. O da döndü. Ciddi söylüyorum. Ben onu gördüm, tuttum ve ona sahip oldum. Tıpkı yaşadığı zamanki gibi iri, sarışın ve etliydi. Ter göğsü, rebap şeklinde kalçaları vardı. Vücudunun bütün dönüm ve bükümlerini kollayarak, boynundan ayaklarına giden o dalgalı ve tanrısal çizgiyi okşadım, okşadım. Evet, ona her gün, her gece sahip oldum. Ölü.
Güzel ölü. O sevgili, esrarlı ve bilinmeyen ölü her gece geri geldi. Mutluluğum o kadar büyüktü ki saklayamadım. Onun yanında insanınkine üstün bir eriyiş, derin ve anlatılmaz bir haz duyuyordum. Erişilmeze, görünmeze, ölüye sahip olmak hazzı. Hiçbir aşık bunun kadar yakıcı, bunun kadar korkunç bir zevk tatmamıştır. Mutluluğumu saklamak elimden gelmedi. Onu öyle seviyordum ki, yanından hiç ayrılmak istemedim. Nereye gitsem birlikte taşıdım. Şehirde karım gibi gezdirdim ve metresim gibi tiyatroya, parmaklıklı localara götürdüm. Ama onu gördüler, keşfettiler. Elimden kaptılar ve beni bir suçlu gibi içeriye attılar. Evet, onu benden aldılar. Ah, ne alçaklık! Defter burada duruyordu. Bulanan gözlerimi doktora kaldırırken birdenbire tımarhanede müthiş bir çığlık, bir aciz öfke ve kuduz arzu gürlemesi yükseldi. Doktor, "Dinleyin, dinleyin," dedi. "Bu edep tanımaz deliye günde beş defa duş yaptırmak gerekiyor. Berton Çavuş da ölü kadın sevmekten hiç anlamaz." Şaşkınlık, ürküntü ve acımadan heyecanlanmış kekeledim. Ama şu saç gerçekten var mı? Doktor kalktı, küçük şişeler ve aletlerle dolu bir dolap açtı ve bana, kabinesinin ortasında altın bir kuş gibi uçan uzun bir sarışın saç halkası fırlattı. Onun hafif ve okşayıcı dokunuşunu ellerimde duyunca titredim. Kalbim hem tiksinme hem de arzuyla çarptı. Cinayetlere karışmış eşyaya dokunuyormuşum gibi nefret, gizli ve ahlaksızca bir şeyin tahriki karşısında kalmışım gibi istek duyuyordum. Doktor omuzlarını kaldırarak, "İnsan kafası neler yaratmaz," dedi. Son.